Düz yürüsek bile Fransa bizi istemiyor. Ha? Bizi istemiyor. İnce ince yağan bir yağmur, hafif kasvetli bir hava. Sizce bu güzel havada ne yapılır? Tabii ki de korku oyunu oynanır. Evet dostlarım, evet. Bayılıyorum bu havalara, bayılıyorum. Rabbim yağdırı yağdırı. Eğer korku ve korku unsurları seni korkutuyorsa bu tarz oyunları ne oyna ne izle dostum. Korkmanı istemem mi? <laughs> Hadi çık buradan, hadi hadi. Ama eğer cesursan tam burada kal dostum. İyi seyirler diliyorum sana. Hepinize selam olsun dostlarım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Fark ettiyseniz biraz coşkuluyum. İnsanların normalde günlük güneşlik havalarda coşkusu olması gerekirken benim böyle ince ince yağmur yağıyor. Böyle kasvetli hava, acayip coşkulu oluyorum arkadaşlar. Anlayamıyorum yani ben. Negatiflikten enerjimi alıyorum, çözemedim onu. Onu çözemedim. Neyse arkadaşlar. Normalde ben İblis iki yayında oynayacaktım ama nasip olmadı. Şimdi buradan oynayacağım. Yayında da başka oyunlar oynarız. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. İzlemedim. Hiç spoiler almadım. Çok korkunç olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım, geçmeden izleyin arkadaşlar. Her anında ayrı bir montaj, ayrı bir eğlence olacaktır. O zaman ne yapalım? Başlayalım, konuşmayalım. İyi seyirler. Hey sen, eğer bu videoyu beğenirsen milyon dolarlık bir evin ve araban olsun dostum. Ses biraz yüksek açık olabilir anladığım kadarıyla. Ama yani oyunu hissetmeniz açısından böylesi daha iyi. Kısarsınız en kötü. The game contains falan, yani diyor ki korkanlar oynamasın tarzında bir uyarı bu.
Göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem. Allah bilir.
Hep cin olayları hocam. Kıçımı kaşırken garip şeyler oluyor dedi. Yakalandık hocam.
Işıkları kapat ve beni bekle.
Işıkları kapat ne demek birader?
Alo. Alo.
Hadi eve hadi.
Alo.
Ses çok yüksek gibi geldi bana ama. Not var. Ananın iki ağaca girdim lan. Bu nasıl bir not ya? Aa, köye girmeden önce arabanda bir kamera bul ve çeşitli yerlerde destek birliği toplamayı unutma. Bu arada her beş saniyede ilerlemen kaydediliyor. Şifreler hariç. Okey. Neyse, yürüyorum ben buradan aga. Buraya çıkma... Ne oldu lan öyle? Buraya gitmememiz gerekiyor değil mi? Az önce bir kardeşim geldi, fotoğraf çekildik ha. Böyle de bir delikanlıyım bak. Buradan el saldı falan. Enteresan bir yaşandı. Arkadaşlar siz ne duyuyorsanız ben onun iki buçuk katını falan duyuyorum. Hani bunu da niye söylüyorum? Bağırıyorum bağırıyorum ya bazı. Oğlum aha zıplama var lan. Beyler bunlar pek hayra alamet değil. Burada hani biri ölmüş kazmışlar gibi bir durum var. Kamera diyor. Ne diyor lan bu? Ani hareketler yapma. Ananı bilmem ne yaparım, ani hareketler yapma.
Merhaba sayın din görevlisi. Senin saçma sapan uğraşların yüzünden köyümüz ne olduğu belirsiz varlıklar tarafından ele geçirildi. Herkes köyden kaçtı. Bizim köye tekrar dönebilmemiz için senin köy mezarlığında açılmış olan boş mezarın sırrını çözmen gerekiyor. Köy evlerinin birinde bir sandık var ve mezarlık anahtarı orada saklı. Senin için kolay olmayacak ama bu işin sorumlusu sensin. Büyülerle uğraşmayı artık bırakmalısın. Eyvallah birader.
Büyük müyüz zaten, büyük gün arkadaşlar. Gerek yok. Dur kamerayı kapatalım da başımıza bir iş gelmesin. Ya yapma oğlum, gelme orada mı? Ana...
Birileri... Biri vuruldu, biri vuruldu, biri vuruldu. Biz yemeyiz oğlum bunları. Çakal. Ananı! Bu şekilde Allah, gözlük mözlük yere düştü hocam. Gözlük düştü. Gözlük düştü, çok korktum. Çok korktum. Sesi bak, ses ay gerçekten çok etkiliyor hocam. Sizdeki her rakam şifrenin harf sırasını bir... Anlamadım bir şey ama devam edebilirim hocam. Hocam. Oğlum öksürme öyle ya. Bir tık kıssam mı acaba ben ya? Bir korktum hocam. Bak. Lan. Hep bir arka giriş vardır zaten. E açılmıyor. Aa bir dakika, ben kapıyı açmamış mıyım az önce? Ne oldu ki? Açılmıyor ki. A açıldı lan. Aa! Senin annen. Sıfatsız bir şey. Ya o kimdi birader? Artık neydi öyle sıfatsız bir şey koymuştu. Bu ne? Bunu alalım buradan. Ağlamıyorum oraya gidip. Elim yetişmiyor hocam. Zıplayarak mı alacağız? Masanın üstüne çık birader. Oğlum sandalye çek. Ya öyle korkunç bir şey yoktu.
Bardağı kırdılar. Yürü yürü yürü. Geliyor geliyor da.
Yemezler la, tamam ama. Bir kere çok korktum, ben artık korkmam bu oyunu kolay kolay.
Kaçın! Kaçın!
Aa! Kovala kovala kovala. Gel buraya. Gel. Hocam her yerde evler var ama hangi eve gireceğiz biz? Oğlum bu oyun korkunç yapmışlar harbiden ha. Şimdi ilk bu eve gireceğim. Hiç kayraleme bir köy değil. Birader, birader küçük bir köymüş. Bırakın gidin dağılın gitsin anasını satayım. Oo! Oo! Lan! Lavuğa bak. Buradan geldi buraya gitti. Oğlum nereye gitti lan o harbi? Kapı yok ki burada. O nasıl yaptı o ya? Köpekler havli ama köpek yok. Buralarda da bir şey. Ono. Bu ne lan böyle? Okulda fen dersinde kullanılan deney işte ya. Çok da şey yapmamak lazım. Bu canlanırsa yumruğu vuracağım hocam ona bir tane. Hiçbir şey olmaz. Lan ayağım takıldı. Lan ya birader demiri yapıştır. Bu gerçekten sevmediğim şeyler yani bunlar. Tuzağa mı yakalandık anlamadım ki. Gelen giden de yok, kaldık böyle. Oyuna yeniden başlayacağım şimdi buraya kadar. Neyse bir şey zaten daha yeni başlamıştık. Şimdi buraya gireceğim arkadaşlar. Burada Bu çünkü bu Azkaban Tutsan'daki adam buraya koşarak girdi. Ayakkabı var, buraya biri girmiş. Oraya girmeden önce şöyle bakalım. Burada bir traktör var. Traktörün içinden geçebiliyoruz. Sanırım bize bir şeyiz. Evet, ayakkabıları dışarıda bıraktık hocam. Geldik. Selamünaleyküm öncelikle. Kapı kapanacak mı? Zaten olmazsa. Bir şarkı açalım da keyfimiz yerine gelmesin. Oğlum sokarım böyle radyoya. Bu nasıl bir radyo?
Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy gerdana gerdana oy gerdana gerdana.
Şarkı bu muydu ya? Bunlar açılabiliyor mu? E iki diyor lan. Bu ne demek? E iki ne, ne yani? E iki ne demek arkadaşlar? Bilen var mı E ikinin ne demek olduğunu? Not falan alayım mı ben sonra bak, sonra bunlar için üzülmeyeyim sonra. E ben unuturum. Ne? Telefon da yok yanımda. Nereye not alayım ben? E iki de unutmazsın ya diyen var. Abi E iki ben unuturum ya. Durun arkadaşlar. Ananı ananı avradını bilmem ne yapayım. Ananı avradını bilmem ne yapayım. Not arıyorum, not. Aklım çıktı. No. Lan ne oluyor birader? Durmaya da gelmiyor evin içinde. Oğlum bir dakika dur. Bir dakika dur. Dur bir dakika. Şuradan telefon alıp geleceğim. İki dakika dur. Yapma bunu, yapma. O şifre çok parlaktı E iki şimdi. Büyük harfler yoktu. Küçük harfler E iki. Tamam olur ya öyle şeyler. Şimdi hocam. Oo, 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 aa, o odaya girmemem lazım. O odaya girmeyeceksin. Altın kurallardan biridir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hak! O, o yo no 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 no. O gergin müziğe gerek yok dostum ha. Şimdi buradan bu işi çözeceğiz. Oh! Damn! What the hell? Ah! What the hell, dude? Okay. Okay, okay. Uh, goodbye dostum. Her kimsen eğer. Üç harfli dostum. Ben şimdi buradan to toz olup gidiyorum. Kapıya. Bu yapılmaz. Üstüme bu şekilde yapılmaz. Bunu kırabilir miyim? Oh no no okay. Gideceğim. Defolup gideceğim. Hey. Sorun istemiyorum he. Çalıp çırpmaya gelmedik. Zarar vermeye gelmedik. Çalıp çırpmaya gelmedik. Find hammer diyor. Hammer, hammer kim o? Hammer. Ya yukarıdaki aletlerden biridir muhtemelen. Çalıp çırpmaya gelmedik. Zarar vermeye gelmedik. Evi yıkıp gideceğim değil mi sonra? <laughs> Hammer. Aynen. O tam aldık mı çekici? Heh. Gel şimdi. Tamam tamam, no problem. Gel. Koşa koşa defolup gidiyoruz buradan. Delilik yapma sakın yaratık. Dodo dostum. Çekip gideceğim ha. Lan artık git hadi git git kırılsana. Tamam. Hey. Ben geriliyorum şu anda. Oh damn, ha? Okay. Oh, oh, okay, let's go. Hey, hey, hey. Oh, what the hey, beni iyi dinle. Hey. As patron, patronum. Büro emicilerini savaşacağım iyi bilirim ha. Yağmurlu kasvetli bir hava, götümden korkuyorum ama bu oyunu oynuyorum. İşte gerçek cesaret. Beyin istiyorum. Beyin istiyorum. E, açılan kapı varken açılmayan kapı. De ben de böyle... Hey, kapı sakın kapanmasın, tamam mı? Şimdi soba borusunun içine şifre yazmış olabilir. Bunlar olur. Yine takıldık hocam. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu takılma olayı nedir ya? Bak bu takılma olayına biraz kızgınım. Bunu esefle kınıyorum ama düzeltilebilecek şeyler bunlar. Ama en azından şöyle bir şey var. Kurtarıcı bir durum var. Bak, are you sure? Yeah, sure. Okay. Işıklar açılıp kapanıyor mu? Evet. Açılsaydı garip olur. Tamam. Peki onların istediğini yapalım. Bu odaya girelim. Sakın. Aa, aa!
Ne oluyor? Kamera çıkartınca hemen tribe giriyorlar ama. Aa ben oradan da kamera açmıyorum la. Oğlum doğru lan, ben kamerayı unutmuşum ha. Şehrin her yerine piller koymuş. Köylüler galiba kamerayı seviyorlar hocam. Köylerde bir mühimmat sorunu var. Bir mühimmat sorunu var. Elektrik akıntılarında tabi orada yağmur falan olduğumuz sıkıntı olabiliyor. Ee, işte ev var burada. Burada yaratık e, insan var. Canavar surat. Burada yarat Burada Goril Faruk'la bir tane insan selamlaşıyor hocam. Öyle bir hikaye yani. Bu da böyle bir durum. Olur böyle şeyler olur. Tamam, bu evi bitirmedik daha. Yaratığın gittiği bölüme doğru gitmemiz isteniyor haklı olaraktan. Tabi onlar da haklı. Bodrum'a inin diyor. Orada diyor sizi daha iyi domaltabiliriz diyor. Öyle diyor. Korkulacak hiçbir şey yok. Her şey kontrolümüz altındadır. Kamerayı da çıkartalım. Bir şey olursa görüntüleyecek. Eğer bir adilik yaparsa seni görüntüye alırım. Ben sana açık açık söyleyeyim. Kapı kilitli. Ne oldu lan böyle? Ana bu ne? Helaya gelmişiz arkadaşlar. Bak bu Alaturk bu delikleri kapatan arkadaşlar. Burada sorun olabilir. Helaya geldik, sorun yok. Helada helaya geldik, belaya gelmedik gibi. Demek ki bu evde de bir sorun yok ya anladığım kadarıyla. Aa! Bu şekilde olmaz. Ben buradan şimdi defolup gidiyorum. Bu şekilde olma, yok öyle bir şey yok. Öyle bir terbiyesizlik yok. Açar mısın kapıyı? Kapıyı açar mısın? Ben gidiyorum bu evden. Nasıl ya? Nasıl yani ya? Ben çok inanılmaz yani gerçekten. Oğlum ananı satayım. Kapıyı kendi kapattı. Açıktı kapı. Açıktı kapı. Oğlum minderlerin içine girdik. Dayı ben gidiyorum. Kapının kolu yok. Kapının kolu yok. Benden tam olarak şu an ne isteniyor? Eyvallah birader. Biz kötü bir başlangıç yapmış olabiliriz. Ama hani odun atalım. Odun ateşinde mesela bir seninle bir yemek yiyelim mesela. Ben sana kestane pişireyim. Hani kötü bir başlangıç olabilir. Bunlar olur. Arada böyle gerginlikler, ne bileyim hani kırgınlıklar olur. Bunlar olur. Tamam canını sıkma sen. Tamam artık sorun çözüldü. Bedroom'a geldik hocam. Açtık bak. Bir pislik yaparsan. Tamam burada hiçbir şey olmaz. T bir. Ve bir anahtar var. Ee, Home Exit Switch anahtarı. Home Exit Switch. Bunu aldım. E bir, T bir. Oğlum bir harf eksik lan. O da acaba vermişler miydi bize? Büyük bir araştırma yapacağım şimdi köyde arkadaşlar. Bulacağım. Bir de tuvaletim de geldi açık konuşmam gerekirse. Aa! Oğlum habire geçiyor mu? Billur mu geçiyorsun lan sen benimle? Bir dakika dur bakayım, bir şey öğreneceğim şimdi. Bunu buraya... Oğlum habire camlar çerçeveler iniyor bak çıkarken kapıdan. Baba gize bak. Aa. Lan bunun buraya devamı varmış. What? Aa, R üç lan. Tamam notumuzu aldık arkadaşlar. Defolup gidiyoruz buradan. Burada korkunç bir şey yok ama. Bura E mi burada? Bir eve daha girdik arkadaşlar. Bu evin devamı mı? Bu ne? Helal köşesi mi birader? Tamam bura boş. Sesler geliyor. Hoş değil tabi bunlar. Oraya girilmez ya. Buraya girilmez. Buraya girilmez. Ama gireceğiz galiba. A B beş lan. Ve pil bulduk. Ne oldu birader? Bunu alın. B beş.
Oh man bro, okay. Hey. Hey hey. Get out. Hey. Hey. Get out. Bunlar kim birader? Oğlum bunların gitmesi gerekmiyor mu amın? Hey. Gitseniz amın. Oğlum geldiğini bilinize kadar gitmeniz gerekiyor. Oğlum. Allah! Allah! Bismillah. Sen var ya. Okey. Okey. Çok sinirlendim. Oğlum bu nasıl oradan girdi oradan çıktı. Hocam yapılacak iş değil yani. Ya birader. O beni nasıl korkuttu ya. Ama var ya bak Allah çarpsın ses o kadar yüksek ki burada bak. Yemin ederim bir gün gelin böyle şansere. Oğlum a bu nasıl oldu? Lan dümdüz yürüyordum, bu nasıl oldu? Senin anne... Ne oluyor oğlum? Allah lavuk düşüyor galiba lan. Lan in aşağı. Anasını bilmem ne yaptığımının. İn aşağı. Bak çok sinirlendim şu anda. Sinirlendim artık. Bir şey açıklamaya çalışıyorum orada size. Tam böyle boşluğuma gelmiş. Lan kalk. Uyuyor numarası yapma Nazif. Ö T T'ye kaçırdın Nazif, kalk. Ö S Lan yürü. Aç lan kapıyı. Ne üflüyorsun oğlum sen de ya? Hiçbir şey olmaz. Işığı söndürmeler falan bunlar sökmez artık. Bu saatten sonra bambaşka bir seviyedeyiz sizinle. Size insanlık yapmıyorum bu saatten sonra. Ben size söyleyeyim oğlum. Bu çıkıp dans etmezse barışmam sizle. Gel lan gel. Bak inanılmaz ya. Millet millet de burada çıkıyor. Abi bizim harfler gitmiş oğlum. Buradaki harf de gitmiş lan. Oğlum ne oluyor bu oyuna? Lan oğlum daha demin zaten ben buradaydım ya. Ananı bilmem ne yapacağım senin ya. Bir gir ya. Ya, ya, ya. Bismillah. Benim harfler yok birader, ben bu oyunu nasıl bitireceğim? Harflerim nerede? Hey. Sen de kamera ne yapıyorsun ya? Ne oyna hep duruyorsun arkadaş. <laughs> Yapma, aynı hareketler yapma. Aynı hareketler yapma, hoşlanmam. Tüm kasabayı altmış beş kere turladım ben var ya, bu okulda bir şey olması gerekiyor. Tamam mı? Şu an oraya gidiyorum. Bu ne lan? Ana. Oh. Oh. Lan. Alsana, boyum yetişmiyor anasını satayım. Aldım valla lan. Hadi Allah aşkına bitiriyoruz lan. Sakın o kemik şeyini çıkartıp bana saplamaya kalkma. Aha. E ne var şimdi okulda ben bu kadar... Aa bu ne lan? Ne oldu oğlum? Allah kahretsin, kemik gitti zaten. Tamam bir şey yok. Sorun yok, sorun yok. Lan bir dakika, bu oynadı. Bu oynadı. He. Ne alacak oğlum ondan, bir şey olmaz. Onu! Ya senin annen... Bir dakika dur. Bir dakika dur. Ha no no no. Bu sefer yemezler. Bekle anana bilmem ne yapacağım senin, bekle. Gel lan teke tek atacağız. Maraz Ali versus üç harfli kardeşim. Hadi bakalım. Kim daha büyük sen ben mi? Hadi lan. Amısına gel lan.
Gel. Hadi gel. Ne oldu lan çakal? What the?
Seninle iyi arasında büyük fark var.
<laughs>
Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
Get out. İşte bu kadar. Yeah boy. <laughs> Ya beyler bayanlar, merdivenden kayanlar. Dört tane kod var. Bütün harfleri deneyeceğim. Zaten yirmi dokuz tane harf var ama o sonuncu harfi bulamıyorum yani. Yok anasını sattım, köyünde yok. Sandık için geri geldim. Zarar vermeye gelmedik. Kırıp dökmeye gelmedik. Bakacağız çıkacağız. Bakacağız çıkacağız. Sandığın içindeki hazineyi belki çalabilirim. Bak onun garantisi vermiyorum ama sorun istemiyorum. Üç harfli kardeşim. Sorun yok bak. Burada mesela kirli çamaşır var. Kilot var. Kilotun üstünde bok kalmış. Yıkansaydı belki bunlar olmazdı. Başlıyoruz arkadaşlar. beş S. iOS. Olmadı.
Two hours later. Two days later.
A, D'den sonra ne geliyor? A, B, C, C, D, E. Mafyosu olsa güzel oldu. F, A, B, C, C, F, G, F, G, L, O, Ö, P. What the hell? Yeah, ne oldu şimdi burada, ne var oğlum? Bu işi sen ve ben tek tek burada bitireceğiz dostlarım, takipçilerimin önünde. Eğer ki onları korkuttunca şimdi seni içinden geçeceğim dostum. He? Ama no. No. Sen ve ben. Oh my god. Hey, tek tek gelin. Please go, tek tek. Hey, hey. What the hell? Hey. Sen üçe bir ha? Marazali gibi. Önümü görmekte biraz zorlanıyorum ama önemi yok. Kamerayı açalım ha. Hey. Pislik, seni görebiliyorum. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Sen ve ben. Dışarı çık ha. Saklanmayın ha. Tamam hadi. Hey, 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 hey. Koç kafası değil ha. Sakin olun bebeğim. Kanlı sandık. Kanlı sandığı nereden bulayım ben birader? Kanlı sandık bu mu? Bu sandığa benzemiyor ama. Dur bakalım, kanlı sandık nerede birader? Habire bir şey buldurtmayı durmayın artık beni. Hepsini bir arada koyun, bitirelim şu işi. Dodoluştum uyan ha. Köyden gitme vakti. Rol yapmayı bırak artık. Hey. Mevzu olursa diye Marazeli modu açtım birader. Şimdi burası bak, görüyor musunuz? Oğlum bir şey var orada ha. Hey! Bu işi burada bitirmenin vakti geldi. Oyun bitti. Benim yarim inci takar gerdan oy gerdan oy gerdan oy gerdan oy gerdan oy gerdan oy. Biz düz yürüsek bile Fransa bizi istemiyor. Bizi istemiyor. Hey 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 hey. Ha ha. Hey. Gel bakalım, gel gel gel. Come on. Arkamdan saldırma. Man, come on. Hadi. Kendinize iyi bakın bebeğim ha. Görüşmek üzere. Çok çabuk bitti bu arada. Araba bindim ve bitti. Evet arkadaşlar, güzel oyundu yani. Ben beğendim. Sorun yok bence. Evet arkadaşlar, oyunun sonuna geldik. Bu tarz oyunların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun ve oynamamı istediğiniz oyunlar varsa da yorum kısmında belirtin. Bay bay kardeşim.